Roketlerimin tadına bakacaksın. Al bakalım bunu. Ha ha ha. Ateşliyorum. Bu bu. Al bakalım bombe lan. Oğlum mermiler içinden geçiyor. Bir sürü bombe, bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bombe. Oğlum buna hiçbir şey olmuyor ki. Oha, oha. Lan oha. Adamın kafası çıktı ulan. Oğlum adamın kafası çıktı. Ciddi misin oğlum sen? Öldürdük mü lan adamı ye. Bir de üstünde not yazıyor, diyor ki ben seni bulacağım ve seni öldüreceğim. <laughs> Hadi lan oradan. Kim beni öldürüyormuş? Haha. Sen öyle zannet. Ha ha ha. Lan abi bu kim lan? Haha, benim upgrade melon canavarı. Şimdi testeremin tadına bakacaksın. Ha ha. Zavallı şey. Parçalarına ayırdım onu. Artık ben de uçarak geçebilirim. Vuy, he he. Komutanım, komutanım geldim, geldim, geldim. Komutanım, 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 geldim, geldim. Tamam geldim komutanım. Komutanım geldim. O görev verdiğiniz görevi de başarıyla tamamladım komutanım. Ne güzel, ne güzel. Şimdi sana bir tane daha görev veriyorum. Şu an çok büyük bir savaş halindeyiz. Savaşa git ve diğer robotları öldür.